Sevgili seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı kuruluş yıl dönümü Bakü'de kutlandı. Programa Türkiye ve Azerbaycan'dan yoğun katılım oldu. Azerbaycan Milli Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Samet Seyidov, artık dünya bilmeli ki Türkiye gibi Azerbaycan da Kuzey Kıbrıs Türklerinin yanındadır dedi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kırk yaşında. K K T C'nin kırkıncı yılı dolayısıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de resepsiyon verildi. Resepsiyonda milli marşlar okundu, şehitler için saygı duruşunda bulunuldu. Azerbaycan Milli Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Samet Seyidov, K K T C ile ilişkilerde yeni dönemin yeni ufuklar sunduğunu söyledi.
Qələbəmiz bizə Şimali Kipr Türk Cumhuriyyəti ilə də münasibətlərimizi inkişaf etdirməyə, yeni mərhələyə yüksəltməyə yeni imkanlar, yeni üfüqlar açır. Artıq dünya bilməlidir. Türkiyə ilə bərabər Azərbaycan da Şimali Kipr Türklərin yanındadır.
Resepsiyona ev sahipliği yapan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakü temsilcisi Ufuk Turganer, yoğun katılımdan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bugün tarihi bir gün daha yaşıyoruz Bakü'de. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı yıl dönümünü özellikle Can Azerbaycan'da, Bakü'de coşkuyla kutlamanın gururunu yaşıyoruz.
Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, milletvekilleri, Azerbaycan'da faaliyet gösteren Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, iş insanları ve çok sayıda davetli de resepsiyona katıldı.